Çok üzgünüm arkadaşlar. Çok üzülüyorum şu anda. Galiba YouTube kanalımı birkaç yani yıl ya da bilmiyorum ay işletmeyeceğim arkadaşlar. Kitaplarım verildi gördüğünüz gibi. Benim kitaplarım, bu da ablamınki. Yarın online ders varmış işte. Bugün şeymiş arkadaşlar. Burası da dağınık ya, annem yiyecek birazdan da. Arkadaşlar online ders varmış. İşte şey diyorlar. Edev, Azerbaycan dili, matematik ve İngiliz dili. Arkadaşlar saatleri de biri şey, yani bayağı şey olmayacağım. Videolarınıza gelebilmeyeceğim. Ee, maalesef ki lütfen abonelikten çıkmayın. Gerçekten moralim bozuldu şu anda. Yani okul istiyordum ama yani hem de bunun bu, bu soruların hepsi sınava düşecek. Gerçekten çok korkuyorum şu anda. Ben anlamayacağım yüzde yüz eminim. Onun için maalesef ki internette her yerden artık okul zamanı arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim. Lütfen beni anlayın. Okula gidenler şu anda beni anlıyordur yüzde yüz. Lütfen arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.